You know how it feels. Now everything seems unreal. Everything you see becomes concealed. And you get rid of your faith before it heals. You know.
Evet, harika bir gün çünkü doğum günüm ve vize haftam birbirine çakıştı. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Hı? Evet. Neyse, kanala bir giriş <laughs> yapmam gerekiyor öncelikle. Ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Şu an sabah haliyle yataktan kalktığım halime sizlerleyim. Bugün dedim ki vize haftam gelmişken ve doğum günüm bugün biraz da özel olsun istedim. Hani bir vlog çekeyim istedim. Ders çalışma adına vesaire bir şeyler yapacağım. Hepsini kaydetmek istiyorum. O zaman önce karnımı doyurmakla başlayabiliriz bu şey. Çok açım çünkü. Evet, verimli bir kahvaltıydı. Gerçekten çok yedim, her şeyi bitirdim diyebilirim. Şimdi bence şu halimi düzeltmem gerektiğini düşünüyorum. Bir duşa gireyim, güzelce giyineyim. Ondan sonra Star'a gideceğim büyük ihtimalle. Orada biraz ders çalışmayı planlıyorum. Yapmam gereken birkaç iş daha var. Abim muhasebesel işler yükledi bana. Biraz onları yapacağım. Daha sonra da ders çalışacağım işte. O zaman hızlıca hazırlanmam gerekiyor. Bay bay. Evet, beni bekliyor şu anda. Hadi gidelim. Evet, onun sınavı var bugün çünkü alttan dersi kaldı.
Hiç mutlu değilim. Yani.
Bu arada ikinci öğretim olduğumuz için sınavlarımız akşam bizim. Bence harika bir olay. Doğum günümde ders çalışmaya gidiyorum çünkü vize haftam geldi. Neyse, zaten önceden kutlamıştık biz.
Ha, gecesi. Bu yol bitmiyor.
Bir gün önce de kutladık ama.
Bir gün önce ben yoktum herhalde.
O yüzden Lama'ya gittik ya.
Ha.
Bugün de artık ders çalışmaya ayırdım. Bakalım sınavlardan yüksek alacağım. Çalışmasam da yüksek alıyorum zaten.
Bu kızdaki bal bende yok sınavlarda.
Ego, sıfır ego. <laughs>
Ben sınavlardan geçemiyorum, kendi adıma konuşayım. Bu kız her seferinde yüz alıyor.
Biraz.
Bir şey yapıyor.
<laughs> Sallıyorum bir şeyler, yüz alıyorum yine.
Geçiyor.
Birazcık bal, bal. Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim, nefes nefese kaldım, yokuş çıkıyoruz.
İşte
Seslendirme mi yapıyorsun?
özel harekat.
Uh, mola verdik biraz. Çünkü çok yoruldum. Çantam çok ağır. İçine evdeki her şeyi koymuşum galiba. Koltuk takım dahil. Çok yoruldum. <laughs> Böyle Uşak'ın güzelliklerinin yanında mola verdik. Burada çeker misin? Bu arada TikTok videosu çekiyorum. Hadi gidelim o zaman artık toparlanalım.
Sen.
Yolumuz daha uzun.
Bir şey söyleyeyim, bu yol şu an çok güzel gözüküyor. Yolu mahvetti şu an.
Çok ayıp gerçekten. Ama reklam, reklam. <laughs> Kapatma.
Keşke, keşke.
Ne içmek istersin? Ben sanırım ice latte alacağım. Ya da ice chai latte.
Grande Origin Caramel Macchiato.
Aa şey çok güzeldi. Toffee nut cream cold brew. Ondan içeceğim.
Hiç Starbucks bağımlısı değilimdir.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Starbucks diğer kafelere göre çok daha ucuz şu anda.
Fiyat performans olarak evet katılıyorum.
Neyse. Hadi gidelim. Geliyor. <laughs> Kahvelerimiz.
Bekle bir yerin üzerinde bekleyince ne işinize yarıyor? İnsanlar anlamıyorum ya.
Karamel macchiato söyledim. Sen ne aldın?
Sen karamel macchiato söylemedin, latte macchiato söyledin.
Aa pardon, ben latte macchiato söyledim.
Ben karamel macchiato söyledim. Bak gidiyor.
Evet pardon, tamam. <laughs> Evet geldim. Önce muhasebe işlerim var, onları halledeceğim. Ondan sonra da ders çalışmaya başlayacağım. Ee, Eymen sınava gidecek. O sırada da ben yarınki sınavın konularını falan hallederim her şeyini. Ondan sonra bakalım, belki vaktim kalırsa diğer gün olan sınavı da ayarlamaya çalışacağım. Öyle. Evet geliyorum. Sınavın nasıl geçti?
Ortalama ya. Kaç alırım diyorsam büyük ihtimalle elli beş altmış.
İyi.
Buraya bastı saçmış. Reklam yap.
Bayağıdır vardı. Neyse bu kadar şov yeter. Çok acıktık, artık yemek yemeye gidiyoruz. <laughs> Sanırım Papaysa'da burger yiyeceğim. Yürümeyi unutmuşum bu arada. Kaç saattir oturuyorum biliyor musunuz? Ben buraya gündüz girdim. Şu an hava karardı. <laughs> Bugün hiç güneşi göremedim desem yeridir. Ne yemeye karar verdin? Hiçbir şeye. <laughs> Ben iki numaradan yiyeceğim. Nuggetlı menü. Burger'a yöneldi.
Bilmiyor mu?
Çok acıktım.
Yok.
Ben en son sabah kahvaltı yaptım işte onda falan.
Ben poğaça yedim işte <laughs> beraber.
Saat onda ya da on birde kahvaltı yaptım.
<laughs>
O saatten bu yana hiçbir şey yemiyorum. Saat kaç şu an? yedi, yedi buçuk falan.
yedidir büyük ihtimalle.
Bayağı oldu. Neyse bunu yedikten sonra görüşmek üzere. Evet şimdi arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Çok fazla yedim gerçekten. Karnım şişti ya.
Doğdum.
Güzel bir dilek tutan Efe'yi dileyeceğini hepimiz biliyoruz. Mesela mesela ben Cici Tantuni'den sipariş veriyorum.
Siz fark etmiyorsunuz ama masadaki her şeyi sömürdü. Tatlısını yemiyor sadece.
Cici Tantuni'de ismini veriyor muyum?
Her şeyi yedi bitirdi. İşte Aleyna var, Emirkan var.
Şey yapıyor mesela. Yemek poşetini koyuyor.
İçerik üretmeye çalışıyoruz da bir yandan.
İşte diyor ki eve söylüyorum diyor.
TikTok'tan Melisa'yı takip edin.
Böyle açıyor bakalım şunları şunları söyledim bu kadar tuttu falan diyor.
Bilmiyorum, sol veya sağ köşededir, bir yerdedir işte.
Tadına bakıyor, bunu çok sevdim falan. Bu kadar, hiçbir şey yaptığı yok yani.
İzleniyor mu?
İzleniyor bayağı.
Aşkım
Benim karşıma çıkmıyor, ben takip etmiyorum. Şey diyor mesela, e, bazen de şey yapıyor, eve söylemiyor, oradan alıyor. Diyor bugün dışarıdan aldım diyor ama eve getir evde yiyor.
Evet arkadaşlar, gün sonuna geldik. Melisa bayıldı.
Yalan söylüyor.
Şaka şaka. Burada hala.
<laughs> Evet.
Kendisi yaşamaya çalışıyor.
Atapark'tayız şu anda. Buradan en son geçtiğimizde saat bir buçuk falandı. Ders çalıştım üstüne on beş saat falan. Yalan. <laughs> Şimdi eve dağılıyoruz artık. Büyük ihtimalle vlogu burada bitireceğim. Arkadan Emirkan'la Aleyna'yı da göster.
Doğum günüsünü kutlayın aşağıdan. Doğum günüsünü kutlayın yorumlara.
<laughs> Evet, doğum günümü de kutlayın. <laughs>
Bunlar da delirdi işte.
İzmir'e gidiyoruz. <laughs> İzmir'e gidiyoruz.
Anneciğim düşeceğim lan. O zaman
Son kadar yanaşın
Bunlar delirdi.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
yine görün.
Bir sonraki videoda ben olmam büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Güzel kapanış yaptım ama.